Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben evin torunu Neşesi. Şimdi size anneannem ve annem yardımıyla dünyanın en sağlıklı semizotu salatasını yapacağız. Yoğurtlu semizotu. Anneanne şimdi ne koyacağım ben?
Beş tane kaşık yoğurt koy.
Beş kaşık.
Biz e, inekten sağılmış kendi yaptığımız e, yoğurttan yapıyoruz.
İyi mi böyle?
Siz süzmede yapabilirsiniz. Biz sütleri kavanoza yapıyoruz yoğurdu
İki.
Yani bu daha güzel oluyor
kavanozdan
Üç. Valla
anne ama.
daha lezzetli oluyor.
ben çalmıyorum malzemeden bir çekiyorum.
Daha sağlıklı oluyor.
Evet, biraz yoğurt al beş kaşık kadar.
Dört. Beş.
Bir kaşık daha koy.
Koy bir kaşık daha. Kalabalığız, az olmasın.
Tamam.
Yani az, az zeytinyağı koyacak.
Şimdi ne koyayım?
E, Zeytinyağı koy biraz, çok az koy. Yeter.
Oğlum renge bak.
Sarımsağı şey yap, karıştır.
Karıştırayım biraz.
Sarımsağı da ez.
Sen karıştırırken ben sarımsağı yapayım.
Evet onu ben yapamayacağım için anneannem yapıyor.
Ne? Büşra sarımsak ezemiyor mu?
Ben biraz beceriksizim bu konuda. O vitamin direkt hap düştü içine.
Evet. Evet.
Böyle şey edelim.
Kaşık alalım.
Yeter. Yok.
Yeterli.
Yeter. Karıştıralım güzelce.
Biraz hareketli karıştır. A- Acemiyi öğretiyoruz ya onun için biraz böyle hareketli karıştır böyle şey yağ sarımsak karışsın.
Evet arkadaşlar. Hızlı mı karıştırayım? İyice. Şimdi ne koyacağız?
Şimdi bir avuç semizotu koy içine. Kontrollü koy. Yoğurduna göre ayarlayabilirsiniz semizotunu da. Sen de kontrollü koy.
Şimdi benim elim komik olduğu için standart üstü bir <laughs> avuç alıyoruz. İyi mi böyle?
Al koy bir. Aynen koy bir.
Biraz daha koyayım mı?
Az daha koy. Evet. Şimdi güzelce bir harmanlayarak böyle alttan üstten alttan üstten güya anneannesine semizotu salatası yapacak.
Evet. Soyumuzu bununla devam ettireceğiz. Anneannem ve annemin. Tamam.
Yeterli mi bu? Yeterli. Yemek, tatlı da şey.
Tuz da at. Tuzu tuz at. Bir de tuzla harmanla.
Bir çay kaşığı.
Hepsini atayım mı bunu?
Bir çay kaşığı kadar
Yeter sanki.
yeter.
Bunu izleyen akrabalarım, halalarım diyecek ki ne kadar eli alışık değil, ne kadar çirkin karıştırıyor.
Bunları da öpüyorum.
Bunlar, onlara da sevgiler.
Biraz daha
Şimdi ne katalım anneanne?
servis tabaklarına şey yapalım, koyalım.
Pul biber atacak mıyız? Üstüne mi atacağız?
Hayır, o süsleme.
Servislere ya, servise yap.
Al bakalım tabakları.
Bunu muhtemelen ben dışında kimse yemeyecek ailede. Buna güveniyor musunuz?
İçlerine biraz biraz koy.
Bir kaşık daha koy.
Bir kaşık daha koy yeterli. Yay, yay böyle.
Önüne doğru kaçır. Ha.
Evet, tamam yeterli o kadar. Hayır, koymasan üstüne.
Koy buraya.
Aa, çok az zeytinyağı, çok az.
Üstüne mi?
Bir tane
Evet.
Bunu da yapalım.
bir tane daha yapsın ama.
Evet. Onu önünden çek. Çok az zeytinyağı ikisine de. Eser miktar. Öyle. Yeter.
Evet, nazarım.
Evet, yeter. Şimdi üzerine biraz da pul biber.
Pul biber.
Anneannenin kendi yaptığı doğal pul biber. Yeter. Evet.
Teşekkür ederim.
Büşra'nın ilk salatası alkışlayalım bari Büşra'yı.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Aferin sana.
Afiyet olsun.